Esselamu aleyküm gönül ehli dostlar. Bugün anlatacağım hikaye öyle bir hikaye ki, bir taşın üzerine kazınmayan bir ismin nasıl gökyüzüne yazıldığı göreceğiz. Bir mezarın neden bu kadar korkutucu olduğunu değil, neden bu kadar sessiz olduğunu anlayacağız. Ve belki de en çok kendi vicdanımıza döneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yıl 1998, Anadolu'nun yüksek dağlarla çevrili, sisli sabahlara uyanan küçük bir kasabası, adı haritalarda küçük. Ama içinde güzel sırları saklayan, kalpleriyle yaşayan insanlarla dolu. Kasabanın girişinde paslı bir tabela asılı. Hoş geldiniz. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Ama kasabanın sokaklarına girince bu selam sanki unutulmuş gibiydi. Kasabanın çarşısı ıssızdı. İnsanlar bakışlarını kaçırıyor, tanımadıklarına fazla yaklaşmıyordu. Öylece gelip geçen günlerin birbirine karıştığı, zamanın ağır aktığı bir yerdi burası. O sabah şehirden tayini çıkan genç bir öğretmen kasabaya ayak bastı. Zehra Hanım! Zehra ülkücü bir kadındı, içi içini yiyordu. Ben bu çocuklara sadece harfleri değil, insanlığı da öğretmeliyim, diyordu. Ama kasaba şehirdeki gibi değildi. İnsanlar ketumdu. Bir şey sorulduğunda sessizlikle cevap veriliyordu. Kimse kimsenin geçmişini konuşmazdı. Sanki bir tabu vardı bu topraklarda. Zehra görevine başlar başlamaz dikkatini çeken bir şey oldu. Okula giden patikanın hemen kenarında çam ağaçlarının arasında bir mezarlık vardı. Ama bu mezarlık alışılmış mezarlıklardan değildi. Sanki zaman burada durmuş gibi, kuş sesleri bile belli bir yerden sonra kesiliyordu. Bir gün okuldan dönerken yolu mezarlığa düştü. Merakı ağır bastı, yavaş adımlarla içeri girdi. Etraf yosun tutmuş taşlarla doluydu. Bazılarının üstünde dualar, bazılarında ise sadece birer tarih ama sonra mezarlığın en köşesinde yarı kırık bir taş dikkatini çekti. Yalnız başına, sessiz, ne çiçek vardı etrafında ne de bir iz. Üzerinde ise sadece büyük harflerle Allah bilir yazısı vardı. Zehra'nın içinden bir ürperti geçti. Sanki o taş ona bakıyordu. O izağı Zehra'nın kalbine bir bıçak gibi saplandı. Allah bilir. Ne bilir, neyi bilir? Bu kadar büyük bir sessizlik, bu kadar yalnızlık neden? Bir mezar düşünce. Ne adı var, ne sanı. Sanki dünyadan silinmiş ama Allah'a yazılmış.
Aynı gece Zehra pencerenin önünde otururken dışarıda bir gölge gördü. Elinde bastonuyla ağır ağır yürüyen bir ihtiyar doğruca mezarlığa yöneldi. Geceydi. Ay ışığı taşlara solgun bir huzme gibi düşüyordu. Zehra perdeyi araladı. İhtiyar tam o mezarın başında durdu. Ve sonra yere çöktü, dizlerinin üzerine, başını taşın üzerine koydu. Ve ağladı. Öyle bir ağlayıştı ki bu, sanki içinde yılların pişmanlığı, suskunluğu, vicdan azabı vardı. Zehra ne yapacağını bilemedi. Bu adam kimdi? Ve neden sadece bu mezarda ağlıyordu? Ertesi gün kasabada imamı olduğunu öğrendiği bu yaşlı adamı buldu. Köy camisinin avlusunda oturuyordu. Zehra yaklaştı. "Hocam, dün gece seni mezarlıkta gördüm. O mezar kimin?" İmam başını öne eğdi. Cevap vermedi ama gözleri doldu. Sadece şunu söyledi. "Evladım, herkesin bir kabir taşında adı yazar. Ama bazı akılların ismini sadece Allah bilir. Çünkü insanlar unutur. İnsanlar yargılar. Ama Allah, Allah unutmayanların sahibidir." Zehra'nın yüreğine bir kor düşmüştü artık. Bu mezar bir sırdı. Bu mezar bir vicdandı. Ve onun üzerine yazılan tek şey Allah bilirdi. Ama Zehra bilmek istiyordu. O gece uyuyamadı. İçinden bir ses, "Bu mezarı öğrenmeden bu kasabada bir tek harf bile öğretemezsin," diyordu. Oysa bilmiyordu ki bu araştırma sadece bir mezarı değil, kasabanın unutmak istediği geçmişi ve kendi kaderini de ortaya çıkaracaktı. Kasabanın üstünde gri bir gökyüzü vardı o gün. Sanki bulutlar konuşmak istemiyor, onca şey suskunluğa gömülüyordu. Zehra sabah erkenden okula gitmek üzere yola çıktı ama zihni dersteki harflerde değil, o mezarın üzerindeki kelimelerdeydi. Allah bilir. Kimdi o mezarda yatan? Neydi bu kadar büyük bir suskunluğun sebebi? Ve imam neden konuşmak istememişti? Zehra bu sorularla boğuşurken gözleri kasabanın eski kütüphanesine takıldı. Sıvası dökülmüş duvarlar, tozlu camlar ve kapısında örümcek ağı. Ama belki de bu sessiz bina yıllardır kimsenin açmadığı bir sırrı saklıyordu. İçeri girdiğinde raflar arasında ağır bir toz kokusu karşıladı onu. Görevli yoktu ama içeride bir masa üzerinde istiflenmiş defterlerle doluydu. Kasabanın geçmiş yıllara ait kayıtları, tutanaklar, eski gazete kupürleri.
Zehra elleriyle sayfaları yavaşça çevirmeye başladı. Sayfaların arasında yer yer gözyaşı dökülmüş gibiydi. Çünkü bazı satırlar karalanmıştı. Bazı defterlerde sayfalar yırtılmıştı. Sanki birileri geçmişi saklamak istemişti. Sonra koyu lacivert kaplı, kenarı yıpranmış bir defter geçti eline. Üzerinde Osmanlıca harflerle bir şeyler yazılıydı. Açtığında iç sayfalarda tanıdık bir tarih gözlerine çarptı. 1982 olay tutanağı. Zehra'nın kalbi hızla atmaya başladı. Bu bir suç kaydıydı. Kasabada yaşanmış ama herkesin sustuğu bir olay. Üstelik olay yeri kasaba mezarlık. Tutanakta şunlar yazılıydı. Gece vakti mezarlık civarından yükselen çığlık sesleri üzerine yapılan ihbarda olay yerine giden jandarma ekibi hiçbir şüpheli şahıs bulamamıştır. Ancak mezarlığın en köşesinde bulunan boş araziye bir mezar kazıldığı, henüz kurumuş olan toprak ve el yazıyla yazılmış kısa bir not bulunduğu tespit edilmiştir. Notta sadece şu cümle yer almaktadır. Adını silebilirsiniz ama Allah bilir. Kimliğe dair hiçbir bilgi olmadan mezar kayıt altına alınmış ve üstüne herhangi bir isim yazılmadan sadece bilinmeyen ibaresiyle deftere geçirilmiştir. Zehra bu satırlar okurken elleri titredi. Bu, o mezardı. O taşsız, isimsiz, yalnız mezar. Demek o mezar bir cinayete ya da daha derin bir sırrın örtüsüne aitti. Zehra defteri kütüphaneden çıkaramazdı. Sadece bazı notlar aldı. Dışarı çıktığında hava daha da ağırlaşmıştı. Rüzgar soğuk esiyordu artık ama içindeki merak daha da ateşlenmişti. O gece tekrar mezarlığa gitti. Yalnızdı. Rüzgar ağaçların dalları sallarken kuşlar ötmüyordu. Mezarlığın içinden geçerken dualar fısıldadı. Sanki içinden bir ses diyordu ki, adını unutmuş olabilirler ama Allah unutmaz. Mezarın başına geldi, elini mezar taşına koydu ve fısıldadı. Kimdin sen? Sana ne yaptılar? Adını neden kazımadılar? Bu kasaba neden susuyor? Tam o anda arkasında bir hışırtı duydu. Dönüp baktı. İmam oradaydı. Yine bastonuna yaslanmış, gözleri yaşlı. Ama bu kez kaçmadı. Yaklaştı. Evladım, dedi. Bu mezarı karıştırma, bu toprak sadece ölüleri değil, sırları da gömer. Zehra gözlerinin içine baktı. Hocam ben susamam artık. O mezarda biri var, adı yok, hikayesi yok.
Ama belki vicdanı hala haykırıyor. Ben bir öğretmenim. Sessizliğe göz yumarsam çocuklara ne öğretebilirim? İmam sustu. Sonra cebinden eski bir kağıt çıkardı. Zehra'ya uzattı. Bu sana vereceğim tek şey. Daha fazlasını istersen geçmişi öğrenmeye hazır ol. Zehra kağıdı açtığında donup kaldı. Kağıtta solmuş bir fotoğraf vardı ve arkasında el yazısıyla sadece şunlar yazıyordu. Onu hepimiz unuttuk ama o bizi affedecek mi bilmiyorum. Zehra o gece uyuyamadı. Fotoğraftaki adamın yüzü zihninden hiç silinmiyordu. Üzerine yazılan o cümle ise adeta ruhuna işlenmişti. Onu hepimiz unuttuk. Ama o bizi affedecek mi bilmiyorum. Kimdi bu adam? Ve neden kasabanın tüm geçmişi bu adamı yok saymıştı? Ertesi sabah elinde fotoğrafla kasabanın en yaşlı isimlerine tek tek gitmeye karar verdi. Bakkal Hasan amca, fırıncı Mahmut, eski eczacı Naciye Hanım. Hepsi fotoğrafa baktı. Hepsi sustu. Sonra başlarını eğip, tanımıyorum kızım. Unutmuşum artık. Geçmişin hayrını ara sen, dediler. Ama Zehra pes etmedi. En sonunda kasabanın kıyısında terk edilmiş taş bir evde yalnız başına yaşayan Arif Dede adında biri olduğunu öğrendi. 90 yaşına yaklaşmıştı. Ama aklı hala yerindeydi. Ve en önemli, o gece mezarlıkta neler olduğunu bilen tek kişiydi. Zehra evine gitti. Kapıyı açan olmadı. Ama içeriden baston sesleri duyuldu. Yaşlı bir ses, "Gir kızım, kapı kilitli değil. Beni arıyorsun biliyorum." Zehra içeri girdiğinde elinde bastonuyla pencereden dışarı bakan yaşlı bir adam gördü. Yüzü buruş buruştu ama gözleri hala canlıydı ve derin bir mahcubiyet taşıyordu. Zehra elindeki fotoğrafı uzattı. "Bu adamı tanıyor musunuz?" Arif dede derin bir iç çekti. Fotoğrafa uzun uzun baktı. Sonra gözünden bir damla yaş süzüldü. "Ah evladım, unutmak istedim. Yıllardır bu sırla yaşadım. Ama Allah şahidimdir. Bu suskunluk beni her gecemden aldı. Artık anlatmanın vaktidir." Ve Arif dede anlatmaya başladı. 1982 yılıydı. O zamanlar gençtim. Mezarlık bekçisiydim. O gece yıldızsız bir geceydi. Gece yarısı mezarlığa iki adam geldi. Birini taşıyorlardı. Ölmüştü ama sessizce, gizlice defnetmek istiyorlardı. Ne kefeni vardı ne de bir dua eden. Mezarlığın en kuytu yerine göm dediler bana. Ben önce itiraz ettim. İsmi ne bu adamın? Dedim. Bana sadece şu cevabı verdiler. Adını silebilirsin ama Allah bilir. Zehra gözyaşları tutamadı. Peki neden böyle bir şey yaptılar? Kimdi bu adam?
Arif dede başını salladı. O adam bu kasabanın öz evladıydı. Adı da vardı, merhameti de. Ama onun bir günahı vardı. Öyle bir günah ki onu affeden olmadı. O da kendini affedemedi. Zehra merakla yaklaştı. Ne yapı? Kimdi o? Arif dede sessizce doğruldu. Camdan dışarı baktı. Sonra şu cümleyi kurdu. O adam bu kasabada bir zamanlar imamlık yapardı. Zehra'nın ayakları yerden kesildi. O mezarda yatan kişi bir imam mıydı? Ama neden adı silinmişti? Bir imam nasıl olur da affedilmez bir günaha bulaşırdı? Arif dede devam etti. Bir kadınla çok sık görüşüyordu. Köy halkını bilirsin kızım, hemen zanda bulunurlar. Tabii kadının evli olması da cabasıydı. Üstüne üstelik bu kasabanın en zengin adamının karısıydı. İmam ve o kadın gizli gizli görüşüyorlardı. Sonra bir gün o kadın ortadan kayboldu. Herkes onun kaçtığını düşündü. Ama biz biliyorduk. O gece kasabanın kenarına bir yangın çıkmış. Ahır yanmıştı ve o kadın cesedi oradan çıkmıştı. Herkes o imamı suçladı. Kimse delil aramadı. Kimse hakikati dinlemedi. Çünkü kasabanın zengini onu suçladıysa herkes için mesele kapanmıştı. Zehra'nın elleri titremeye başladı. Ama suçu sabit değilmiş. Belki de iftiraya uğramıştı. Arif dede sustu. Uzun bir sessizlik oldu. Sonra gözyaşları içinde şu cevabı verdi. Belki de ama işte o zaman hiçbirimiz sesimizi çıkaramadık. O adamı gecenin bir vakti getirdiler. Hiçbir şey diyemedim ve biz onu gizlice gömdük. Ne dua ettik, ne Fatiha okuduk. Adını sildik. Ama Allah bilir ya, hiç affetmedim kendimi. Zehra artık titriyordu. Bu sadece bir mezar hikayesi değil. Bu bir zamanın gömdüğü bir vicdan yarasıydı. Zehra, Arif dedenin evinden çıkmadan hava çoktan kararmıştı. Ama içindeki fırtına daha yeni başlamıştı. Eli titriyordu, kalbi gürültüyle atıyor, nefesinde mezarın başında ağlayan imamın yüzü gözlerinin önüne geliyordu. O adam, bu kasabanın bir zamanlar imamıydı. O kadınla ne konuşuyorlardı ve o kadın bir yangında ölü bulundu. Kasaba hiçbir şey sorgulamadan onu suçladı. Ve o evinde ölü bulundu. Zehra artık sadece bir hikayeyi değil, bir vebali taşıyordu omzunda. Bütün kasabanın yıllardır süren suskunluğu, örtülen bir günah ve taşın altına gömülen bir kalbin ahı vardı ortada. Ertesi sabah Zehra doğrudan camiye gitti, imamı tekrar buldu. Elinde tuttuğu eski fotoğrafı gösterdi ve hiç çekinmeden sordu. Bu adam kimdi hocam? Ve siz neden her gece onun mezarında ağlıyorsunuz?
İmam uzun süre konuşmadı. Sonra başını eğdi ve şöyle dedi. Ben onun talebesiydim Zehra kızım. O adam sadece bir imam değildi. Bu kasabanın kalbiydi. Yetimi doyurur, düşeni kaldırır, zalimin karşısında dururdu. Ama bir şeyi unuttu. Zannı düşünemedi. Zehra sordu. Gerçekten o mu yapı? O yangını o mu çıkardı? İmam gözyaşları sildi. O kadınla görüştüğü doğru ama yangın o başka birinin işiydi. Ama halk ne desin? Delil yok, şahit yok. Herkes zengin olan adamın sözüne inandı. Ve hocam sustu. Çünkü insanlar benim kim olduğumu bilmese de olur. Allah bilir yeter, dedi. Zehra oracıkta yere çöktü. Gözyaşları toprağa düştü. Bu nasıl bir sabırdı, bu nasıl bir teslimiyet? İmam cebinden eski bir mektup çıkardı. Bu, onun vefatından bir gün önce bana bıraktığı mektup. Ama şimdi onu senin okuman lazım. Zehra titreyerek açtı. Ey dostum, ben susuyorum. Çünkü benim adım unutulsa da Rabbimin beni bildiğini bildim. Eğer bu mektubu bir gün birileri okursa bilsinler ki ben o yangını çıkarmadım. Sadece sustum. Çünkü sustuğumda insanlar huzurlu oldu. Onların rahatlığı için gölgelere çekildim. Ama kalbimden Allah'ı hiç çıkarmadım. Eğer bir gün mezarımın başında biri durursa sadece şunu söylesin. O Allah'a sığındı. Ve bil ki dostum, o kadınla buluşmadaki tek niyetim Kur'an öğretmekti. Kadının kocası karşı çıktığı için kimseye söylemeye cesaret edemiyordu. Ben de kadına zarar gelmesin diye ses etmedim. Adımı silmiş olabilirler ama Allah bilir ya, ben ona yürüyerek geldim. Zehra artık kararını vermişti. Bu hakikat gizli kalamazdı. Ne olursa olsun bu mezarın üstündeki sessizlik kalkmalıydı. Ertesi gün okulun salonunda kasaba halkını topladı. Elindeki delilleri, notları, mektubu, fotoğrafları serdi önlerine. İmamla o kadın Kur'an eğitimi için buluşuyorlarmış. Kadının kocası yasakladığı için kadın korkmuş ve kimseye söyleyememiş. İmam da pek içine sinmese de işin ucunda Kur'an olduğu için ses etmemiş. Ve siz bu olaya ses çıkarmadınız öyle mi? İlk başta halk sessizdi ama bu konuşmadan sonra halk yerin dibine girdi, hatalarını fark ettiler.
Sonra yaşlılardan biri ayağa kalktı. O gece, o yangını benim oğlum çıkardı. Zengin adamdan para alarak bu işi halletti. Ama suçu onun üstüne attık. Çünkü kasabanın adını kirletmek istemedik. Ve biz bir adamı, bir kul hakkı, bir gönlü toprağa gömdük. Kasabada bir uğultu koptu. İnsanlar ağladı. Bazıları yüzünü yere kapattı. Yılların suskunluğu bir öğretmenin sesiyle çatlamıştı. Ve sonunda biri yüksek sesle şunu söyledi: O mezar taşına onun adını yazalım artık. Kasabanın girişindeki eski mezarlık o sabah kalabalıktı. Bunca yıl kimsenin uğramadığı, unutulmuş köşede yer alan o mezarın başı ilk kez insanlarla dolmuştu. Zehra öğretmen ön saftaydı. Elinde o mektup, yanında İmam Efendi. Ardında yıllardır sustukları için yürekleri daralmış insanlar. Gözler mezarın başında değil, kendi içlerinde geziniyordu. Kimse cesaret edemiyordu başını kaldırmaya. Sanki o taş onlara "Siz sustunuz, ben dile geldim" diyordu. Kasabanın yaşlılarından biri bastonuna dayanarak öne çıktı. Titreyen bir sesle konuştu. Biz bir kulun ahını toprağa gömdük. Allah müminimi affeder. Ama şimdi onun adını geri verelim. En azından bu veballe girmeyelim. İmam başını salladı. Allah her şeyi bilir. Bizden saklananı da, bizim sakladığımız da. O gençlerden biri elindeki mermer taşı mezarın başına dikkatlice yerleştirdi. Üzerine eski yazıyla şu kelimeler kazınmıştı: İmam Hüseyin Arvasi, o Allah'a yürüyerek gitti. Siz unutsanız da Allah bilir. Kalabalığın arasında derin bir sessizlik oldu. Bir çocuk hıçkırarak ağladı. Ardından bir kadın diz çöküp dua etmeye başladı. Zehra gözyaşları içinde şunu fısıldadı: Allah'ım, ne olur bizi bağışla. Bir kulunun adı taşıyamadık ama senin ismini mezarına yazdık. O sırada mezardan birkaç adım ötede yaşlı bir adam durmuş, sessizce ağlıyordu. Cübbesi eskiyi ama gözleri hala hayat doluydu. Bu adam Arif dedeydi. Zehra ona yaklaştı. Siz neden ağlıyorsunuz? Arif dede dudakları titreyerek cevap verdi. Çünkü ben o gece oradaydım evladım. O yangına engel olabilirdim. Ama korktum. Sustukça kalbim çürüdü. Ve yıllardır bu çürümeyle yaşadım.
Zehra onun ellerini tuttu. Ama artık sustukça mezar taşı dile geldi. Siz de konuşarak arındınız. Arif dede titreyen bir sesle dedi ki, bu kasabanın en güzel cümlesi şu, mezar taşında yazılı artık. Allah bilir. Zehra öğretmen o yıl okulda bir proje başlattı. Adı Unutulmuşların Hikayesi. Çocuklar kasabanın yaşlılarından eski olayları dinledi. Sessizlikler yazıya döküldü. Ve onun hikayenin altına tek bir cümle yazıcı. İnsan bilmeyebilir ama Allah bilir. Değerli gönül dostlarım, bir mezar taşıydı bu hikayenin başı. Ama kalplerin taşlaştığı yerde bir taşın dile gelmesi gerekiyordu. Bu hikayede öğrendik ki, zulüm susturur ama hakikat beklemeyi bilir. Adalet gecikir ama sonunda mutlaka gelir. Ve bazen bir taş bir kasabadan daha vicdanlıdır. Allah bizleri sessiz kalanlardan değil, hakkın yanında duranlardan eylesin. Unutmayalım, faniler unutur. Ama Allah unutmaz. Hikayemiz burada bitti dostlar. Ama içimizde başlayan sorular yeni başlıyor. Siz olsaydınız bu kasabada hangi tarafta olurdunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. KalplereDokunan yeni hikayeler için abone olmayı unutmayın. Ve Rabbimizi her zaman hatırlayalım. Gerçek hazine kalpte, en büyük makam vicdandadır. Allah'a emanet dostlarım.